Manyak mısın sen be? Ne işin var benim evimde?
Sen cevap ver bakalım. Senin ne işin var benim Ayşe'yle saklandığım evde? Kimdi o yanında getirdiğin kadın?
Yaran var ya, yardıma geldik.
Kızım, benimle oyun oynama. Ne halt yediğini biliyorum. Minik bir araştırma yetti.
Sen buraya Ayşe'yi istediğin için gelmedin mi?
Sen de Ayşe'ye kaptırdığın adamı istemiyor musun? Ha? Ama yanlış adama çattın. Sana Ayşe'yi harcatmam. Ayşe üzülürse dünya üzülür. Ayşe'yi yakanı yakarım. Kendimi bile yakarım onun için. Bunu kafana sok. Ayşe'den de uzak dur. Hadi bana eyvallah.
Peki.
Getir kızım.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Hadi dağılın bakalım.
Ayşe, odana baktım yoktun. İyi misin?
Hiç iyi değilim Vediye abla.
Bak biliyorum bana düşmez ama dayanamayacağım, soracağım. Senin hayatında biri mi var? Yani eski bir aşk, aşık falan. Yani sonuçta evlilik oyunu sizinki. Suçlayamam seni. Olur yani.
Yok Vediye abla ya. Benim hayatta aşka düşecek vaktim olmadı ki hiç. Ben hayat gailesiyle yaşadım arkadaşlarımla. Bir arkadaşımın yardıma ihtiyacı vardı. Ferit'e söylemek istedim ama yapamadım. Ben de kendi kendime halletmeye çalıştım. Elimi yüzüme bulaştırdım. Ferit bana güvendi. Ben onun gözünün içine baka baka sustum.
İnsanın kalbi söyledikleriyle değil, sustuklarıyla kanıyor değil mi?
Konuştun mu kocan denen o dangalakla? Yarın kaçıyor muyuz?
Ferit. <laughs> Oğlum bak bak bak. Eski bir arkadaşa merhaba de bak.
Ana <laughs> o ne la? Nereden çıktı? Vay be. Yine dağılmış bu baksana.
Ha, dağılmış. Valide Sultan emretti. Dedi ki Ferit'le beraber bunu tamir edin dedi. Her zamanki gibi.
Ferit'i kim tamir edecek deseydin ona.
Ya oğlum bu sefer haksızlık ettin ya. Yapma Allah'ın aşkına. Canı yandı kadının.
Benim canımın her yanışında onun parmağı var abi.
Ferit. Bak bu sefer boşuna günahını aldın. Vallahi bak. Oğlum senin hiç aklına yatıyor mu? Ha? Koskoca Azade Sultan. Yani soyadına ne kadar önem verdiğini biliyorsun. Böyle bir şey yapıp üstüne bir de bunu haber yaptırır mı? Bizi, ailemizi rezil eder mi hiç? Deli misin oğlum sen?
Annemi çok iyi tanıyorum. O eve gitmeseydi sessiz kalmazdı. Ya varsa bir şey gelsin bana söylesin.
Ya Ferit oğlum bak şimdi. Ya belki de seni üzmeden çözmeye çalıştı. Anladın? Oğlum her anne evladını sakınır. Ayşe ne diyor? Neymiş? Var mıymış aslı astarı bu meselenin?
<laughs> Yine elimde kaldı.
Oğlum bu <laughs> bitmiş bu. Tofil ya. Tofile bak ya.
Var ya, oğlum olsa yine bunu verir ha.
Vallahi verir. <laughs> Ya gel buraya. Aslanım benim.
Kalp Yarası ATV'de.